Kansersiz Yaşam Derneği olarak 11 yıldır yaptığımız projeler sayesinde binlerce kanser hastasının ve ailesinin süreçlerini birlikte yaşadık. Zaman zaman onlarla güldük, zaman zaman onlarla ağladık. Bu yolculuk zorlu olduğu kadar maalesef süreklilik gerektiren yol arkadaşları da istiyor. Hande ile omuz omuza verdiğimiz, birçok kurum ve dostlarımızın desteklediği kampanyamızın ilk adımında hedefimiz binlerce kanser hastasına ve aileye birebir dokunmak, madden ve manen onların yanında yol arkadaşı olabilmek. Yönetim kurulumuz ve yaşamına dokunduğumuz tüm kanser hastaları ve aileleri adına iyi niyet elçimiz olmayı kabul eden sevgili Hande'ye gönülden teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte Hande sadece yanımızda fiziksel olarak var olmadı. Bu projeye kalbini, ruhunu, tüm emeğini ve çok kısıtlı olan zamanını da verdi. Buradan bir kez daha hepimiz adına Hande'ye teşekkür ediyorum ve sözü Hande'ye bırakıyorum.
Ben teşekkür ederim. Sevgili Dide Kaymaz'la birlikte bugün Kansersiz Yaşam Derneği'nin elçisi olduğu müjdesini vermek için buradayız. Bu filmde çok istediğim, dünyayı değiştiren, fark yaratan, umut veren Kansersiz Yaşam Derneği'nin bir kahramanı olarak karşınızda olacağım. Yaşamın ne olursa olsun devam ettiğini duymaya ihtiyaç duyduğum o zamanlarda Kansersiz Yaşam Derneği ile tanıştım. Binlerce çocuğun tedavisi için hastanelere bölümler açtıklarını, o çocukların ailelerine de psikolojik destek sağladıklarını öğrendim. Yüzlerce insanın kan ve kök hücre bağışçısı olmalarını sağladıklarını, sağlığın önemini anlatmak için proje üstüne proje ürettiklerini gördüm. Tüm bunlar bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul ederek değiştirebileceğim şeyler için gücümü kullanmam gerektiğini hatırlattı. Hepimiz başkalarının hayatına kattığımız değer kadar kahraman olabiliriz. Ben 4381'e kahraman yazıp ilk mesajı atarak Kansersiz Yaşam Derneği'nin destek olduğu bu ailelerin hepimizin ailesi olduğunu hatırlatıp ilk kahramanlık hikayesini başlatıyorum. Biliyorum yalnız değilim. Sizi de benimle birlikte gerçek bir kahraman olmaya davet ediyorum.